Ve bu tarihi zirve tarihi kararlara sahne olabilir. Çeşitli beklentiler var. Az önce Güldener çok güzel özetledi. Bu beklentilerin bir kısmının karşılanmasına imkan yok. Yani NATO Ukrayna'ya asker göndermeyecek. NATO Ukrayna'yı üye olarak almayacak. Zaten Ukrayna'nın böyle bir beklentisinde kalmadığını Zelenski çeşitli defalarda ifade etmişti. NATO'nun en büyük sıkıntısı şu anda hala hazırda var olan bu saldırının devam etmesi yoluyla başka NATO üyeleri üzerinde acaba bir takım tehditler artabilir mi? Bilhassa Baltık ülkeleri, Estonya, Letonya gibi ülkeler, Polonya Rusya'dan doğrudan tehdit algıladıklarını hiç saklamıyorlar ve bunu her platformda ifade ediyorlar. Bunların kolektif savunma sistemi içerisindeki durumlarının güçlendirilmesi ve NATO dayanışmasının devam ettiğinin Rusya ve diğer bütün ülkelere net bir şekilde gösterilmesi bugünkü zirveyi çok daha önemli kılıyor. Elbette Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın yapmış olduğu ayaküstü de olsa Putin'in bir savaş suçlusu olduğu yönündeki açıklama Rusya ile NATO arasındaki ilişkilerin bundan sonra Putin devlet başkanı olduğu sürece çok da kolay olmayacağının çok net bir göstergesi. Ama herhalde bu zirvede en fazla konuşulacak konuların başında Türkiye'nin krizin başından itibaren göstermiş olduğu arabulucu rol ve burada oynadığı kilit rol gelecek. Sayın Cumhurbaşkanı da yapacağı konuşmada büyük ölçüde Rusya ile Ukrayna arasında Türkiye'nin sorunların giderilmesi için nasıl bir rol oynadığını ifade edecek diye düşünüyorum. Montreux Anlaşması çerçevesinde dün Milli Güvenlik Kurulu da biliyorsunuz bu yönde bir açıklama yapmıştı.
Çağrı Erhan, bir virgül koymanızı rica edeceğim. MGK önemli ama diğer taraftan görüntüler de akıyor. Amerikan Başkanı'yla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan selamlaşıyor, tokalaştılar. Jens Stoltenberg'le birlikte gelmişti Biden. Tabii Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da zirvede ve Joe Biden Emmanuel Macron'la da selamlaştı. Bu fotoğraf karelerinden, bu görüntülerden kısa bir süre önce de Emmanuel Macron Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmüştü. Fotoğraf karesinde artık liderler son hazırlıklarını yapıyorlar fotoğraf karesi için ve birazdan Jens Stoltenberg'le birlikte olağanüstü zirve başlayacak. Bu fotoğraf karesi çekildikten, bu fotoğraf çekildikten sonra aile fotoğrafı ekranlara geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hemen Boris Johnson'ın, İngiltere Başbakanı'nın yanında olduğunu görüyoruz. Ortada her zaman olduğu gibi Jens Stoltenberg, NATO Genel Sekreteri ve Amerikan Başkanı var. Hemen yanlarında da İngiltere Başbakanı Boris Johnson ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı görüyoruz. Şimdi devam edelim. Sözünüzü böldüm. Evet, MGK bildirisindeki Ukrayna vurgusu çok önemliydi. Güçlü mesajlar da veriliyor. Dün Birleşmiş Milletler'de de bir toplantı vardı. Orada Türkiye temsilcisinin de, daimi temsilcisinin de verdiği mesajlar çok önemliydi. Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve bu savaşı Rusya'nın başlattığı şeklinde, yani Rusya'nın bireysel bir kararı olduğu. Ne söylersiniz? Bu görüşmelerden sonra üçlü temas noktasında Ukrayna ve Rusya liderlerini bir araya getirmek için Türkiye'nin üzerine nasıl bir rol biçilir?
Türkiye baştan itibaren devam ettirdiği bu tarafsız pozisyonun fayda getirdiğini NATO müttefiki
Sanırım Çağrı Erhan'la bağlantımızda bir kopukluk yaşadık. Arkadaşlarımız tekrar denesinler. Aile fotoğrafından sonra liderler NATO karargahında yapılacak toplantı salonuna girdiler. Görüntüler canlı olarak ekrana geliyor. 24 Şubat'ta Ukrayna işgali başlamıştı. O tarihten sonra NATO liderleri 25 Şubat'ta bir araya gelmişlerdi. 25 Şubat'ta yapılan bildiride Rusya'nın Ukrayna'yı işgali en güçlü şekilde kınanmıştı. Rusya hızla ateşkes ilan etmeli, askerlerini Ukrayna'dan çekmeli demişti ve Rusya'nın Ukrayna'yı işgali stratejik bir hatadır ifadeleri kullanılmıştı. Rusya'nın siyasi ve ekonomik bedel ödeyeceği söylenmişti. Aradan geçen bir aylık süreçte 24 Şubat'ta başlamıştı işgal ve bugün 24 Mart'tayız. Tabii ki arada pek çok zirve yapıldı. 4 Mart'ta NATO Dışişleri Bakanları toplantısı vardı. 16 Mart'ta Savunma Bakanları buluşmuştu ve bugün de NATO'nun liderleri buluşuyor. NATO üyesi ülkelerin liderleri, görüntüler ekrana geliyor. Birazdan da NATO Genel Sekreterinin konuşmasıyla zirve başlayacak. NATO Genel Sekreterinin konuşması basına açık olacak. Sonrasında da liderler ülkelerinin alfabetik sırasına göre konuşacaklar. Çağrı Erhan'la tekrar bağlantımızı kurduk sanırım. Kendisine ben döneyim. Türkiye'nin rolünü konuşuyorduk Sayın Erhan. Kaldığınız yerden sözü size bırakayım. Sanırım yine sorun yaşıyoruz Çağrı Erhan'la bağlantı kurmakta. Biz devam edelim. Amerikan Başkanı Joe Biden şu dakikalarda toplantı salonunda, hemen yanında Emmanuel Macron vardı.
Aile fotoğrafında liderler yerlerini alırken hemen öncesinde Amerikan Başkanı Joe Biden'la Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kısa süreli bir merhabalaştığını gördük. Tokalaştılar, el sıkıştılar. Tabii merak edilen konulardan biri bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Joe Biden'la, Amerikan Başkanı'yla bir araya gelip gelmeyeceği. Bu önemli zira Türkiye'nin özellikle Rus lider Vladimir Putin ve Ukrayna tarafıyla, yani iki tarafla da, savaşın iki tarafıyla da görüşebiliyor olması NATO üyeleri açısından da çok önemli. Bundan sonraki süreçte barışın sağlanabilmesi açısından da önemli. Diyalog kapısının açık olması itibariyle, zira batılı ülkeler başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Rusya'ya kapılarını kapatmış, adeta dünyadan izole etmek için pek çok yaptırım paketi açıklamıştı. Amerika'da o ülkelerin en başında geliyordu. Dolayısıyla yapılacak bir diyalog önemli olacak Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında. Ama şunu da hatırlatmak gerekiyor. Bugün 3 ayrı zirve olacak. Şimdi şu dakikalarda NATO Olağanüstü Liderler Zirvesi toplanıyor ama hemen arkasından G7 ülkelerinin liderleri bir araya gelecekler. Ve sonrasında da AB üyesi ülkelerin liderleri buluşacaklar. Dolayısıyla Amerikan Başkanı Joe Biden bu üç toplantıya da katılacak. Türkiye AB üyesi olmadığı için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AB Liderler Zirvesi'nde olmayacak. G7 toplantısında da olmayacak ama ikili görüşmelerini devam ettirecek. Dolayısıyla Amerikan ve Türkiye heyetleri görüşme anlamında bir ortak saat bulabilecekler mi? Mutlaka şu dakikalarda temas devam ediyordur. Görüntüler de ekrana geliyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu görüntü geldi. İspanya Başbakanı Sanchez'le görüşüyordu. Kısa bir süre önce de Hollanda Başbakanı Mark Rutte'yi gördük. O da Ankara'ya bir ziyaret yapmıştı. Geçtiğimiz günlerde özellikle Türkiye'nin kilit rolüne vurgu yapmıştı. Joe Biden masaya oturdu, toplantı salonunda kendisine ayrılan bölüme oturdu. Jens Stoltenberg de yerini alıyor. Basın mensuplarının da yerini almasının ardından Jens Stoltenberg'in bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Tabii biz bu zirveye ilişkin gelişmeleri paylaşmayı sürdüreceğiz. Birazdan herhalde NATO Genel Sekreterinin de açıklamaları olacak. Gelişmeler oldukça paylaşacağız. Şimdilik bir nokta koyalım. Hoşça kalın.